%100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Kaçma ne geldi?
Kardeşim, açlıktan sadece kafam kaldı kardeşim, yardım edin.
Senin kafanı sikeyim.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tipsiz orospu çocuğu.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Tamam da niye oradasın?
Evet, XANTARES Get Right'ı tekini attı. XANTARES bir tane daha attı. XANTARES üçüncüyü de vuruyor. Bu adam bu oyunu oynuyor be.
Güzel atış.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben
Şemsettin bin arabaya Şemsettin.